I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Herkese merhabalar. Aslı ben, Demirbaş İnşaat ve Yatırım'dan. Yine Didim'deyiz, Akbük'teyiz. Akbük'ün en güzel manzaralarının bulunduğu bir sitedeyiz. Bu site benim için Akbük'te ilk 3 sıralamanın içerisinde yer alıyor. Daha doğrusu ilk 3 yıldız <laughs> sitelerimden birisi diyeyim. Diğerlerini de zaman içerisinde paylaşacağız sizinle. Sitemizin konumunu şöyle göstermek istiyorum. Kesinlikle çok nezih bir site. Genelde yurt dışında yaşayan, hatta direkt yurt dışı kökenli ailelerimizin yaşadığı bir site. Havuza bakın. Neredeyse 12 ay boyunca bu temizlik kendisini muhafaza ediyor. Görüyorsunuz 3 blok bir site burası. Hem butik hem de kesinlikle çok nezih olduğunu düşündüğüm bir site. Biraz sonra dairenin içine girdiğimizde de kullanılan malzeme, yapılan işçilik kalitesini gördüğünüzde de bana hak vereceksinizdir. Ben de bu mahallede yaşıyorum. Hatta tam karşıda yaşıyorum. Çok cana kedinin olduğu bir mahalleyiz biz. Çok şükür mahalledeki herkes de hayvan seviyor. Bu bizim örneğin mahallemizin anisi. 2 tane de kızıyla birlikte mahallemizde yaşıyor. Kızları da onun kadar güzeller. Evet. Mamamızı yedik sabah. Akşam mamasını bekleyeceksin Aniş. Böyle sitenin ön kısmını Ali Rıza Bey gösterecektir zaten şimdi size. Çok güzel bir yeşil ve deniz birleşmesinden oluşan bir manzara. Sitenin sağ tarafı da orman alanı, imara da kapalı. Yani yapılaşmanın olmayacağı bir bölge. Karşısı full orman. Benim evimden de örneğin direkt bahçeden biz orman ve deniz seyredebiliyoruz. Evet, şimdi daireye doğru gidelim. Aa, 2 tane kızımız daha gelmiş. Bu kızımız yeni bir kızımız. Henüz isim koymadık ona. Şu kızımızın da adı Maske. Korsan diyenler de var gerçi mahallede. Hadi dairemize doğru geçelim. Az önce yaklaşık 11 kedi vardı etrafımızda da baktılar mama yok, dağıldılar. Çok da başarılı, çok da düzgün çalışan bir site görevlisi var. Peyzajı bu şekilde korumak gerçekten Akbük'te zor, özellikle yaz sıcaklarında. Bu anlamda takdir ettiğim bir arkadaşımız. Sitenin arkası da hoş bence. Burada da imara kapalı bir yeşil alan mevcut. Şöyle mahalle eski bir mahalle aslında. İlk Akbük'ün kooperatif sitelerinin birisinin olduğu bir bölgede. Ama o bölge sol tarafta kalıyor şu an benim bakış açıma göre solda. Sağ tarafta daha yeni yeni böyle yapılaşma başladı. Daha çok villalaşmanın olduğu bir bölge.
Şimdi dairemizi tespit edip dairemize doğru geçelim. Sitenin arkasını da böyle görelim birlikte. Çok huzurlu, çok sakin bir site. Ben de büyük şehirden kaçıp buraya gelip yerleşen bir insanım. Evet, mahallemi dövüyorum. Evet. Benim bu konsept de hoşuma gidiyor. Kapı girişlerinin birbirinden bağımsız olması böyle bir otel havasını da yaratıyor. Geç komşulukların iyi olduğu bir site burası. Birçoğuyla da tanışıyorum ben. Yani komşumun evini satıyorum. Şimdi daireye doğru gidelim. Küçük depolama alanları da var bütün dairelerin. Evet, bu sefer ben açıyorum kapıyı Ali Rıza. Evet, tekrar hoş bulduk Ali Rıza. Dairemize girdik. Daireye girer girmez hemen karşıda inanılmaz güzel bir manzara. Hem yeşil görüyoruz hem de denizi görüyoruz. Evet, dairenin hemen sağ tarafında ebeveyn banyolu bir oda. Sol tarafında da iki tane yataklı oda. Sağdan başlayalım. Oh, güzel bir sözle de karşılandık. Asla pes etmeyen, kazanan bir hayalperest. Nelson Mandela'dan. Hemen karşıda böyle müzik tınılı, temalı, hoş da bir tablo var. Bu arada İngiliz ailelerden ev satın aldığımızda, ki ben kendim de ablama da İngiliz'den ev aldım. Hiçbir şey almadan evden çıkıyorlar. Tablosundan biblosuna kadar her şeyi bırakıyorlar. Evin içerisinde asla konsepti, düzeni insanlara gösterdikleri eşyalardan bir tane bile almadan evin içinden çıkıyorlar. Ebeveyn banyosu gireyim mi? O küçük değilmiş. Gayet güzelmiş. Ebeveyn banyosu küçük oluyor diye girmeyeyim dedim. Çamaşır askısı, duşakabin içinde her şey şık. Yani şöyle çok detaylı anlatmaya da lüzum olmayan bir görüntü. Her şey yerli yerinde. Kaliteli malzeme, kaliteli işçilik kullanılmış. Her ayrıntıda ama. Hayranlık duyduğum bir site kesinlikle. Evet, şimdi karşıdaki odamıza da geçelim. Anahtar prizdeki renk ve fayansların arasında bile renk uyumu var. Zemindeki fayansla arasında renk uyumu var. Diğer odaya geçelim. Şöyle çocuklu, küçük çocuklu, bebekli bir aile için çok güzel bir oda bence. Çocuk için yatak, aile için yatak. Bir tane de güzel beyaz gardırobı. Hatta şunları falan da <laughs> zaman zaman bırakıp gidiyorlar. Yüzme aparatları. Bu daire odadan da çıkalım. Burası ebeveyn banyosu yok. Ortak banyo. Ortak banyo enfes, şık.
Şöyle güzel banyoda nevresim, havlu, nevresim olmaz gerçi, havlu vesaire depolanacak bir dolap var. Kombi biraz fazla yer tutmuş. Çok havluya yer kalmayabilir. Altta da kombi dedim pardon. Burada termosifon var. Çamaşır makinesi. Siemens marka bir çamaşır makinesi. Ama dolabın görüntüsü çok hoş. Üstüne de aslında birçok şey konulabilir orası da. Küçük bir depolama alanı bile, bir dolap bile eklenebilir. Öyle bir şey var. Güzel çekmeceli. Hoş bir lavabosu da var. Yine burada da bir banyo dolabı ekstradan var. Duşakabinler çok güzel ya. Şöyle gireyim mi Ali Rıza Bey? Geniş, rahat, konforlu. Buranın ışığını kapatıyorum. Biraz ses yapıyor. Evet. Şimdi bunlar normalde balkon mobilyası. Bunları çıkarmak istemedik. Hava güzel. Çok güzel hatta yani yaz havasında askılıyla bile gezilecek bir hava ama biraz bugünlerde Karadeniz havasına dönüştü <laughs> Akbük'ün havası. Sabah yağmur, öğlen güneş, akşam bir daha yağmur olabilir. Dairenin içini bir güzelce dolaştık. Salonumuzda dolaşalım. Mutfak dolabı, güzel bir beyaz şık dolap kulpları bir şeyini değiştirmiş havanı. Düz bir beyaz ama farklı modern bir hava vermiş. Buzdolabı Siemens marka. Ankastre'nin markasını göremiyorum. O da Siemens. Ankastre seti de, bulaşık makinesi de Siemens. Bu masa da balkona çıkabilir. Çünkü yazın bizim ömrümüz burada balkonda geçiyor. Bütün odaların hepsinde kliması var. Sanırım komşum sanatsever bir komşu. Şunlar da dikkatimi çekti. Bebek için korumalar bile koymuşlar. Hadi balkona çıkalım. Balkonda olağanüstü bir şey bekliyor sizi. Balkonun büyüklüğüne bakar mısınız? Balkondan fazlası bence. Çok güzel bir yaşam alanı. Birçok şey konur buraya. Manzaraya bakalım. Önümüzde palmiyeler, çam ağaçları, deniz, güneş. <laughs> Hepsi mevcut. Şöyle bir mahalleyi de genel gösterelim. Mahallemiz gerçekten güzel, nezih, sakin de bir mahalle. İnsanlar arasında da çok güzel uyum var. Seviyeli güzel ilişkiler. Hayvansever de bir mahalle. Kedi sever daha çok gerçi. Köpek sayımız biraz az. Aynen.
Siz manzarayı seyrederken ben de o zaman kapanışı yapayım artık. Ali Rıza Bey, bana dönecek mi? <laughs> Görüşmek üzere. Daireyle ilgili detaylarla ilgili görüşmek isterseniz telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Dairemizin fiyatı 5.250.000. Şimdi biz zaman zaman videolarda fiyat paylaşıyoruz ama doğal olarak ev sahipleri belli durumlarda fiyat değiştirmek zorunda kalıyorlar. Özellikle biz İngiliz ailelerimiz genelde döviz olarak satışları yapıyorlar. Dövizdeki artış fiyata da artıyor. Ya da işte Türk ev sahiplerimiz piyasayı araştırmalarında fiyatı düşük bulduklarında artıyor. Ama zaman zaman da düşebiliyor da fiyat. Daha sonra bizi eleştirmeyin, olur mu? Bizi aradığımızda atıyorum bir ay sonra fiyat değiştiyse değişebiliyor. Ortam, ülke koşulları maalesef ki bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere diğer videolarımızda devam edeceğiz size Akbük'te, hatta Didim merkezden de farklı portföylerle tekrar karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakınız. Huzurlu, sağlıklı, mutlu günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.